İki damat adayından bahsediyoruz burada. Berker ve Boğaçhan, ikisinin de farklı bayanlarla görüntüleri.
Serap'la ben bu eve girmeden önce, o da bu evde yokken köpeğinin ameliyatı için Ankara'ya geldiğinde tanıştık.
Peki bunu niye bize söylemedin?
Şöyle söyleyeyim Seda Hanım, o süre zarfından sonra zaten görüşmediğimiz için ben de hani söylemiyorum.
Siz sevgili miydiniz kardeşim?
Tabii ki haklısın.
Bak burada gösterilen resimlerden bir tanesi eski belli.
Eski eski kanıtladılar bize zaten.
Orada ve orada gayet samimiler.
Eski resmi.
Neydiniz siz? Köpeği için geldi sen aa ne cici köpek deyip götürdün mü?
Yok hayır kardeşim.
Ne yaptın? Olay ne ya?
Anlatayım kardeşim. Şöyle oldu. Ankara'ya geldiğinde köpeğini ameliyat ettirmek için bir yerde tanıştık. Ondan sonra birkaç defa görüştük Ankara'da. Ankara'da görüştük yani 2-3 defa. Ondan sonra zaten İstanbul'a geldi. Bir şeyler oldu. Biz görüşmedik.
Ya ne olursa
O bundan sonra buraya geldi.
Abi yok böyle bir şey yok.
olsun dışarıda merhaban olan adamı eve geldiğinde gördüğünde aa Serap ne yapıyorsun burada dersin.
Evet.
Tabii eğer haberin yoksa, atıyorum birbirinizden haberli girdiniz bu eve. O zaman yine bize söyleyebilirsin. Biz bunu bugüne kadar hiç yasaklamadık ki. Evet, biz seni savunamadığımız için, bunu bilmediğimiz için, bizi de bir anlamda saf durumuna düşürdüğün için, biz Serap'la görüşmen eski gelin adayı da olsa bu sezon bu evde olduğu için yasak ve ilişkiniz var mı yok mu kanıtlayamıyoruz. Olsaydı zaten bugün diskalifiyeydin.
Evet.
Şu anda ihtarla ucuz kurtuldun. Gelelim Boğaçan'a. Boğaçan, o hanım kimdir baş başa yemek yediğin? Çok yeni bir fotoğraf. Bu evde yarışmacıyken biliyorsun damat adaylarının biz dışarıda illa gece kulübünde olması gerekmiyor.
Evet.
Başka hanımlarla buluşmalarına istemiyoruz. Çünkü demek ki o bu evde evlenmeyi niyet etmemişsin demek.
Evet, fotoğraf yeni bir fotoğraf. Geçen cumartesi günkü, yani bu geçtiğimiz cumartesi günkü fotoğraf.
Hı?
Şunu söyleyeyim, o fotoğraftaki bayan dediğiniz benim abimin eşi yengemdir. Bunu detaylı incelenirse zaten
Detaylı incelememize gerek yok. Yengeni buraya davet edebilir misin?
göreceklerdir. Tabii ki ederim. Onun haricinde zaten telefonda görüşmüş olduğum insanlar da var. Buluştuğumu bilirsin. Berker'le görüşmüştük o gün, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. Yengemle buluşacağım dedim. O gün maç...
Yengen dediğin abinin resmi nikahlı eşi mi?
Doğrudur. Abimin nikahlı resmi eşi, abim de zaten haberi vardır. Zaten ifşa sayfalarında ben fotoğrafı gördüm, bir güldüm. Saatine kadar yazmışlar. Saatine de bakılırsa eğer saatin maçın başlama saatidir.